Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün dijital kontrol sistemleri dersinde Z dönüşümü ile devam edeceğiz. Z dönüşümünün temel mantığından başlayalım. Ee, Z dönüşümü hakkında şöyle söyleyebiliriz. Normal kontrol sistemleri bir dersinde biz Laplace dönüşümü görmüştük hatırlarsanız. Ne demekti bu Laplace dönüşümü? Zaman tanım bölgesinde tanımlı herhangi bir fonksiyonunu, herhangi bir F T fonksiyonunu bir arkadaşlar yeni bir tanım bölgesi olan e, Laplace tanım bölgesinde tanımlayabiliyorduk. Peki burada temel amaç neydi onu hatırlayalım. E, bilindiği gibi herhangi bir sistemi kontrol etmek istiyorsak önce bu sistemin arkadaşlar matematiksel modeline ihtiyacımız vardı ve e, biz bu matematiksel e, modeli dinamik sistemlerin modellenmesinde baktığımız zaman ister elektrik sistemi, ister akışkan, ister mekanik sistem olsun, nihai olarak elimizde diferansiyel denklemlerden oluşan e, denklemlerden oluşan bir denklem buluyorduk. İşte örneğin e, d kare yt bölü dt kare beş dyt bölü dt artı üç yt eşittir sekiz ut şeklinde bir denklem elde etmiş olalım. Varsayalım ki böyle bir denklem takımı elde ettik. Ne demiştik? Burada genel olarak, genel notasyon olarak Y T'ye, yine kalemin rengini değiştirelim. Evet, Y T'ye çıkış olarak tanımlarsak, U T'yi de giriş olarak ifade edersek bu şekilde diferansiyel bir denklem elde ettik. Tabi bu e, sistem modeli her zaman birinci dereceden, ikinci dereceden olmayabilir. Burada ifade edilen denklem bildiğiniz gibi ikinci dereceden bir diferansiyel denklem. E, sistem modelleri arkadaşlar, gerçek sistem modelleri genellikle yüksek dereceli diferansiyel denklemlerden oluşuyor. Peki oluşsun, bunun bizim için sakıncası ne? E, diferansiyel denklemlerin arkadaşlar çözümünü hatırlarsak ikinci dereceden bir diferansiyel denklemde dahi işte homojen çözüm ve özel çözüm olarak Problemi biz ikiye ayırıyorduk. Peki bu bize ne getiriyor? Bu da arkadaşlar bize bir işlem zorluğu getiriyor. İşte bu sebeple biz fonksiyonları, herhangi bir F T fonksiyonunu bize belirtilen notasyonu kullanarak bir F S'e dönüştürebilirsek, yani Laplace tanım bölgesinde tanımlarsak, o zaman bizim bildiğimiz cebirsel yöntemlerle denklemi çözmek çok daha kolay bir hale gelebiliyor. Burada bahsedilen arkadaşlar Laplace tanım bölgesi bildiğiniz gibi sürekli zaman sinyallerden bahsediyorsak biz Laplace tanım bölgesinde dönüşümü sağlayarak denklemi çözebiliyorduk. Şimdi söz konusu dijital kontrol sistemleri olduğunda sinyallerimiz bildiğiniz gibi sürekli zaman sinyaller değil, ayrık zaman sinyallere dönüşüyor. İsterseniz bir hatırlayalım önce. Ve bir sürekli zaman sinyali çizelim arkadaşlar. Varsayalım ki şu şekilde bir sürekli zaman sinyali olsun elimizde. Evet. Bu sürekli zaman sinyal için arkadaşlar yatay eksenimiz bilindiği gibi t ve düşey eksenimize X T diyelim. Orada gördüğümüz gibi X T fonksiyonu arkadaşlar her t anı için belirli bir değere sahip. Dolayısıyla buna, bu tip sinyallere sürekli zaman sinyali diyoruz. Tekrar ifade edelim. Bakın şu şekilde de gösterelim isterseniz. Her t anı için bakın her t anı için fonksiyonun bir değeri var. İşte biz bu tarz sinyaller arkadaşlar sürekli zaman sinyalleri diyoruz. O halde ayrık zaman sinyal dediğimizde dolayısıyla bu özellik olmayacak gibi anlayabiliriz. Peki bu şekilde bir sürekli zaman sinyalin ayrık zaman formu nasıl olacak? Ona bakalım. Gelelim ayrık zaman sinyale. Şimdi ayrık zaman sinyalde de elimizde belirli bir t periyodu için örneklenmiş veriler olması lazım. Bunu şöyle ifade edebiliriz. Örneğin şu t anında bir örneklem almış olalım. İşte eşit aralık, belki çizim kötü olabilir. Buraya takılmayalım. Önemli olan olayın mantığı. Bakın. Belirli bir t anı için arkadaşlar burada sinyalden örnekler alındı. Şuraya t periyodu diyelim. Dolayısıyla burası iki T, üç T, dört T ve beş T anında bu sinyalden örnekler aldık.
İşte biz bu tarz sinyallere de arkadaşlar ayrık zaman sinyaller diyoruz. Evet, söz konusu ayrık zaman olunca arkadaşlar o zaman bizim Laplace e, işimizi görmüyor. Bizim yeni bir e, notasyona ihtiyacımız var. Bu notasyon Z dönüşümü olarak verilmiş ve Z dönüşümü e, bu sebeple bu ders kapsamında da öğrenmek zorundayız. Olayın mantığına değindikten sonra bu arada şunu da ifade edelim. Normal kontrol sistemleri bir dersinde sürekli zaman sinyallerde çalıştığımızda bildiğiniz gibi sistemler diferansiyel denklemlerle modelleniyordu. Ee, burada arkadaşlar ayrık zaman diyorsak bu diferansiyel denklemlerin yerinde fark denklemleri alıyor. Ee, fark denklemlerinin çözümü için de biz Z dönüşümü notasyonundan faydalanıyoruz. Bunu da ifade etmiş olalım ve Z dönüşümüne bir giriş yapalım. Evet, tekrar ifade etmek gerekirse arkadaşlar sürekli zamandaki Laplace dönüşümünün aldığı görevi ayrık zamanda da Z dönüşümü alıyor diyebiliriz. Biz daha önce de belirtildiği gibi bu ders kapsamında doğrusal zamanla değişmeyen sistemler üzerinde uğraşacağız arkadaşlar. Z dönüşüm metodunun da doğrusal fark denklemlerini arkadaşlar bildiğimiz cebirsel bir denkleme dönüştürdüğünü söyleyebiliriz. Doğrusal fark denklemleri cebirsel denklemlere dönüştürülür. Dolayısıyla buradaki temel amacımız arkadaşlar bizim çözülmesi çok da kolay olmayan doğrusal fark denklemlerini bildiğimiz cebirsel yöntemlerle çözmeye çalışmak amacıyla bu dönüşümü göreceğiz, öğreneceğiz diyebiliriz arkadaşlar.